Evet arkadaşlar, uçak dokuz kırk gibi havalandı. bir saat on dakikalık uçuş süresi var ama işin garip tarafı biletleri alırken iki saatti. Herhalde kaptan gazı bol buldu, bastı mı ne yaptı? Ya da şerit mi boştu arkadaş, anlamadım ki. O ara e, İstanbul şey Rotterdam'dan İstanbul'a gidiyordum. Rotterdam'dan neyse. Kapat ya.
Bir şey söyle.
Kaptan bir şey diyordum ya. Uy. Sanki ralli yapıyor ha. Evet indik. Eskiden gümbürtü kopardı lan. Ayıp, o kadar fit de bizi götürdü, getirdi ulan. İnsan alkışlamaz mı ya? iki saatlik yolculuğu bir buçuk saatte götürdü yani. Daha bir saatte. Helal olsun. Vallahi bu kaptanın Türk Hava Yolları'nı önersek mi, ne yapsak?
Welcome to Rome Fiumicino Airport, where we have landed at five minutes to eleven p m local time.
Five minutes mi?
Benvenuti all'aeroporto di Roma.
Bir saat. We are in Italy. Arkadaşlar bu herkesin başına gelmeyebilir ama inşallah herkesin başına gelir. <laughs> Size odayı şöyle göstereyim. Küçük bir oda. Böyle bir mini barı var. Evet, bu ayna, bu banyo. İtalya'da günaydın ne demek? Come bien. <laughs> Salladım. Evet. İtalya'daki ilk gün kahvaltımız şu şekilde olacak galiba. Croissantlar güzel gözüküyor. Bir de alışık olmadığımız bir croissant çünkü böyle kepekli ekmek tadı var. Son anda bulmamız. Günlerden cuma arkadaşlar ve de Roma'da e, Vatikan'ın hemen dibindeyiz. Hava sıcaklığı yirmi dört derece şu an. Castel Sant'Angelo, yani Melek Şatosu arkadaşlar. Avrupa'da öğrenci olduğumuzu söyleyerek iki euroya indirimle bilet aldık. Melek Şatosu milattan sonra yüz yirmi dört yılında inşaatına başlanmış. Ta o zamandan on dördüncü on altıncı yüzyıla papalığın, Hristiyanlığın baş merkezlerinden biri halinde kullanılmış. Bir ara mahzen olarak kullanılmış. Hatta ve hatta Osmanlı zamanında Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan da bu sarayda kalmış arkadaşlar. Doppio di Paolo Street.
Bu papalık simgesi. Evet, Melek Şatosu'nun manzarası arkadaşlar. Vatikan'ı görüyorsunuz şöyle. Yani şurada San Pietro meydanı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan gayet güzel gözüküyor. Abi İtalyanlar ne şanslı bir millet lan. Şuraya bak, nerede yaşıyorlar abi. Şato muhteşem. Nasıl duruyor? Arkadaşlar gördüğünüz şapkayı beğendik. Bir hatıra kalsın dedik. Sizce yakıştı mı? Biliyorsunuz bu zorunluluk çünkü acayip bir güneş var. Papa beni çağırmış arkadaşlar. Papa'ya el öptürmeye gidiyorum. Evet, şu anda Vatikan'a doğru gidiyoruz daha doğrusu. Evet, San Pietro meydanına doğru gidiyoruz. San Pietro, Vatikan. E, Vatikan hakkında bilgi vereyim. Biliyorsunuz Vatikan Katoliklerin merkezi. Vatikan gerçekten sıfır nokta kırk dört kilometre karelik küçük bir alana sahip olsa da Papa'nın yetkisi Vatikan sınırlarını tanımıyor. Yani kilise mutlak e, teokra, mutlak monarşiyle yönetiliyor. Yani burada din, devlet adamı Papa. Yani en büyük devlet adamı Papa.
Arkadaşlar eğer Vatikan'a geldiniz, Vatikan'ın içerisine işte e, şeyi gezmek istiyorsanız sakın kesinlikle bileti dışarıdan almayın. Telefondan tiket alırsanız daha iyi oluyor. Neden daha iyi oluyor? Sıra beklemiyorsunuz. Sırayı size şöyle göstereyim. Bunlar bilet almak isteyen vah vah ta nereden nereye başlıyor. Piu. Burada da ufak bir sıra var. Az önce yanında bir kadın gördüm. Kadının eteği e, şöyle biraz kısaydı. Eteğin üstüne pantolon giydi. Burada açık almıyorlar içeri. Evet, ablama hatta dediler ki abla hoş geldin. Bacımsın. Sen geçebilirsin dediler. E, çarşaf marşaf dolanın yani, gelin buraya. Yoksa sıkıntı çekersiniz, onu bir diyeyim. Bildiğiniz e, havalimanı şeyi var yani, koruması var. İşte çantanızı mantanızı şeye sokuyorsunuz. Arkadaşlar tam bin adım attım. Bin kere döndüm ya. Sözde asansöre para verdik. Neyse. Çıkıyoruz böyle bakalım. İnşallah manzarası güzeldir. Abi bitmek bilmiyor, bu ne ya? Daracık bir yoldan çıkıyorsunuz. Böyle. Abi. Scaletta della prima rincare esterna. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Küçücük ya. Evet, San Pietro Meydanı'nın buradan görünüşü arkadaşlar e, muazzam ve de Melek Şatosu da buradan gözüküyor. Melek Şatosu'ndan direkt e, buraya gelen bir yol da var. Gördüğünüz hani ince yol, kale duvarı gibi gelen yol. Direkt Papalık ofisine çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da müzesi galiba. Şöyle San Pietro Meydanı. Şuradan girdik, şu sol taraftan. Şöyle şöyle elimle göstereyim. Şu sol taraftan girdik. Böyle çıka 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 buraya geldik. Ve de o kadar dar, o kadar dar ki <laughs> yani klostrofobisi olan bir insan buradan e, biraz zor geçer. Yani benim de bir ara başım döndü. Ciddi anlamda söylüyorum. Hele o biraz yamuk duran yerden geçtim mi? <laughs> Orası acayipti ya. Evet, görüyorsunuz ne zorluklarla iniyoruz.
Vatikan Pet- Aziz Petrus Bazilikası böyle arkadaşlar. Ee, yani biz ilk başta arka taraftan dolandık. Yukarı çıkalım, yukarıdan bir önce görelim. Şuraya çıktık işte hatırlarsanız. Böyle. Yani her olukta bir heykel yapmışlar arkadaş. Bu ne ya? Her yeri heykelle doldurmuşlar. Bu da tarih boyunca e, gelen papa, yani şey seçilen papalar arkadaşlar. Şu yetmiş altı, seksen sekiz, yüz beş, yüz on beş, yüz otuz altı. Bak bak yana bakıyor, sağa bak. Hele şu tam oynak. Eskiden nasılmış merak ediyorum. Evet şöyle. Aynen şu şekildeymiş. Yanında dibinde ara sokakta bir e, pasta normalde de diyeceğim ama demek istemiyorum. Makarnacı yani. Pas, pastacı, makarnacı. Oturabiliyorsunuz ve oturduğunuz için de para almıyorlar kesinlikle ve de sakin e, ve de lezzetli. En önemlisi. Ve de uygun arkadaşlar. Yani beş euro. Şu gördüğünüz koca tabak. Bizim gözümüzden Vatikan bitti arkadaşlar. Size Vatikan'la ilgili birkaç bilgi vereyim. Vatikan gerçekten bir güne sığdıramayacağınız, gezebileceğiniz yerlerle dolu. Yani eğer hani ya Vatikan'a bir gün çok falan filan deyip orada kalmak istemezseniz ben planınızı bir daha gözden geçirin. Çünkü Vatikan'da gezilecek o kadar yerler var ki müzesinden tut, işte meydanlarına tutun, heykellerine tutun, e, şatolarına tutun, e, çok yerler var. Ve de pahalı arkadaşlar, onu da diyeyim. Ama güzeldi. Bir de Vatikan'a gidecekseniz e, paraya kıyın. Reh anlatacak rehber tutun. Rehber işinize çok yarayacak. Gerçekten anlayarak gezmek e, yani çünkü tarih açısından çok geniş çaplı bir tarihi var. Ve de insanlar oraya e, akın akın gidiyor. Kalabalık. E, bir de bizim bayağı güneş vardı. E, Allah'tan bir şapka aldım da şapkayla o olayı kapattık. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.